Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa elli yedi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Yayınları sayfa elli yedi. Aşağıdaki ayet ve hadislerin boş bırakılan yerlerini verilen kelimelerden uygun olanı ile doldurunuz. Cevap: birinci ibadet, ikinci ölümü ve hayatı, üçüncü gelmekten, dördüncü has kılarak, beşinci yasakladıysa, altıncı salih amel, cennetlere, yedinci mesut, takva, sekizinci kardeşiniz. Birinci ben cinleri ve insanları ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi, elli altıncı ayet, iki. O, hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O, mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Mülk Suresi, ikinci ayet, üç. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız. Bakara Suresi, yirmi birinci ayet, dört. De ki, Rabbim adaleti emretti. Her secde yerinde yüzlerinizi O'na doğrultun. Dini O'na has kılarak dua edin. Sizi başlangıçta yarattığı şekliyle yine O'na döneceksiniz. Araf Suresi, yirmi dokuzuncu ayet, beş. Peygamber size ne verdiyse onu alın, size ne yasakladıysa ondan da sakının. Haşr Suresi, yedinci ayet. altıncı İman edip salih amel işleyenleri, karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir peygamber göndermiştir. Kim Allah'a inanır ve faydalı iş yaparsa Allah onu, altlarından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Allah o kimse için gerçekten güzel bir rızık vermiştir. Talak Suresi, on birinci ayet, yedi. İman, seni dünyada mesut yaşatacak bir ahlak, Allah'ın haram kıldıklarından vazgeçirecek bir takva ve cahillerin cehaletinden uzak tutacak bir hilmdir, yani vakur bir duruştur. Taberani, Mucemul Evsat, Hadis No beş bin beş nokta sekiz. Kendi nefsiniz için istediğiniz bir şeyi kardeşiniz için de istemedikçe gerçekten iman etmiş olmazsınız. Buhari, Sahih, İmin, yedi, Temel Dini Bilgiler E Yayınları İslam Bir Ders Kitabı Cevapları. Sayfa elli yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.